Evet arkadaşlar, öğleden sonraki oturumumuza başlıyoruz. Ee, bu arada üyelikle ilgili formlardan henüz dönüş olan olmamış. Onları özenle e, sizlerden e, takibini rica ediyoruz. Çok önemli hepimiz için. Bu toplantıların geleceği açısından e, üye olmanız e, bizi e, her yerde daha güçlü edecektir. Güçlü konuşmamıza sahip, e, sahip olacağız. E, bu nedenle bu desteği sizden bekliyoruz. Öğleden sonraki oturumumuzda arkadaşlar e, daha çok hukuki bilirkişilik e, konusundaki hukuki yasalar, ceza muhakemeleri ve hukuk muhakemeleri usulü kanunundaki e, görevler ve sorumluluklar e, anlatılacak. E, Bununla ilgili olarak da İstanbul Üniversitesi e, Hukuk Fakültesi Ceza Ana Bilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Salman e, Dursun hocamız ve e, Sayın e, Avukat Sinan Naipoğlu size bu konuda bilgilendirecekler. Gerektiği yerde e, tabii yine e, soru cevap şeklinde olur. E, daha sonra da e, bu sunum bittikten sonra da e, yönetim kurulu üyemiz Durmuş Bey tarafından iş ve sosyal güvenlik konusunda e, bir sunum yapılacak. E, ondan sonra da e, bugünkü oturumumuzu kapatmış olacağız. E, sabrınız ve dinlen katılmanız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet. Yemekten sonraki bölümde e, beraberiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sinan Naipoğlu ismim. E, bir e, genel olarak e, usul hukukumuzda bilirkişinin e, yeri hakkında e, genel olarak bir sunum hazırladım. Ama benim sunumum ağırlıklı olarak e, hukuk e, mahkemeleriyle ilgili olacak. Ceza mahkemeleri ve ceza usul kanunumuzdaki bilirkişinin rolüyle ilgili bölümü değerli hocamız benden sonra sizlerle e, paylaşacaklar. E, biliyorsunuz usul hukukumuz e, genel olarak e, usulü e, bir davanın nasıl görüleceğine dair usulleri içeren bir e, hukuk dalı. E, gerek ceza usulünde gerek hukuk usulünde e, bunlar yazılı kurallara bağlanmış. Bu yazılı kuralların içerisinde e, yer olarak, yani e, belirtildiği yer olarak ispat ve deliller bölümünde hukuk usulü muhakemeleri kanununda bilirkişiler e, yerini alıyor. Bilirkişilerle ilgili düzenleme. Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda da yine üçüncü kısımda tanıklık ve keşifle ilgili bölümde yer alıyor. Burayı Ceza Muhakemeleri bölümünü çok daha kısa geçtim. E, konuyu uzmanına bırakmak adına. E, hukuk usulü e, konusunda daha e, ağırlıklı konuşacağım. Yani ticaret mahkemelerinde, asliye hukuk mahkemelerinde, e, sulh hukuk mahkemelerindeki bilirkişiliklerin sistematiği üzerinde. Ama her ikisinde de e, paralel olan e, bir şey var. Özellikle bu bilirkişiye hangi konularda başvurulabilir konusu. Bu konu hukukumuzda aslında tartışmalı da bir konu. E, kanunda çok e, Güzel bir açık yani e, düzenlemeyle çözümü e, hukuk dışında özel veya teknik bilgi gerektiren hallerde diyor. E, buradaki hukuk dışında kelimesinin dikkatinizi çekiyorum. Hukuk dışında özel veya teknik bilgi gerektiren hallerde taraflardan birinin talebi üzerine veya hakimin kendisi e, e, kendiliğinden reysen e, hukuktaki adıyla ha bir kişinin oy ve görüşünün alınmasına karar verilebilir. Bu genel kural. Yani burada e, herhangi bir defterlerin e, incelenmesi olsun, e, diğer mali müşavirlerin ağırlıklı ol, e, olduğu için e, salonda onlar açısından söylüyorum. Bu konuları bir e, bilirkişi e, tarafından incelenmesine karar verebiliyor hakim. Ve hakimlik mesleğinin e, ve bunun da bir sınırını koymuş kanun. Hakimlik mesleğinin gerektirdiği genel ve hukuki bilgiyle çözümlenmesi mümkün olan konularda bir kişiye başvurulamaz diyor. Burada demek ki öz, hukuk özel olarak hukukun bazı özel alanlarıyla ilgili konularda başvurulabileceğini ama genel hukukla ilgili konularda başvurulamayacağını da mahkeme e, hüküm altına almış. Bilmiyorum başka hukukçu bir kişi var mı şu anda aramızda? Salonda yok. Ama e, mali müşavirlerin konularının tamamının zaten hukuk dışı bir şey olması gerektiğinden çözümü hukuk dışındaki bölümüne girdiği için sizin e, atanmanızdaki temel e, kanuni gerekçe burası oluyor e, uygulamada. Şimdi e, yine sayısı bakımından e, nasıl bir düzenleme yapılmış e, hukuk e, muhakemeleri kanununda? E, aslında kural bir kişi, mahkeme bir kişiyi bilirkişi olarak atayabiliyor. Ancak gerekçesini açıkça belirtmek suretiyle tek sayıda ve birden fazla kişiden oluşan bir kurulda bir kişi olarak atayabiliyor. Bu da hani e, tam olarak bilirkişinin haklarının ve yükümlülüklerinin nereden geldiğini anlamak bakımından önemli olduğunu düşünüyorum. Sabahki sorulardan bir tanesi de bilirkişi görevlendirilmesi. Peki hakim bilirkişiyi görevlendirirken nelere bakacak ya da nereden bu görevlendirmeyi yapabilir? Bir tahdidi var mı? Ee, sabah mahkeme e, yani Adliye Bakanlığı personeli arkadaşlarımızın da belirttiği gibi aslında burada mahkemelere e, kanun bir serbestlik de tanımış. E, kural olarak yine yer, yer aldığı bölge adliye mahkemesinin hazırladığı, e, komisyonunun e, hazırladığı listeler, listelerden bu atamayı yapmak durumunda. Ama listelerde e, kendi ilinde, yani o bölgede o listede uzman aranan uzmanlıkta birisi bulunmazsa diğer bölge adliyelerinin e, oluşturmuş olduğu listeden de faydalanabiliyor. Burada da bu yoksa liste dışından birisinde görevlendirme konusunda hakimin e, imkanı bulunuyor. Ama e, genel bir mali müşavirlik konusuyla ilgili bir görevlendirme yapılacaksa bunu söylemek e, çok kolay olmayabilir. Dolayısıyla e, o uzmanlık ama Sizin konunuzda da mutlaka uzmanlığı gerektiren konular vardır. Diyelim e, U F R S olsun ya da başka daha uzmanlık e, alanını gerektiren konular varsa onları liste dışından da atama imkanı mahkemelerin var. E, kanunların yine e, kanun hükmünü e, size yansıtıyorum şeye. E, kanunların görüş bildirmekle yükümlü tuttuğu kuruluşlar varsa bunların öncelikle bunlardan görüş alma zorunluluğu var. Mesela e, nasıl diyelim, e, tıbbi bir konuda bir şey yapılması önerilse herhangi bir doktora ya da doktor bir kişiyi aramak yerine adli tıp kurumundan bu görüşün alınmasının zorunlu olması gibi. Ya da imza tetkiki konusuna dikkate alırsak yine bu konudaki kanunun yetkili olduğu kurumlara. Burada tabii bir istisna var. Ne var? Eğer kamu görevine e, bağlı bulundukları kurumla ilgili bir dava varsa adli tıbbın e, dava edildiği bir davada, davalı durumda olduğu bir dava, tabii ki adli tıp mensubundan bu görüşün alınamayacağını e, hukuktaki temel kural işte hem savcı hem hakim olamıyorsunuz e, kuralı içerisinde. Buna bakabilirsiniz. Peki bu görev, e, görevlendirme yapıldı. Atandı görev. Bir kişi görevinin e, kapsamı ne olacak? Yani bir kişinin sabahleyin e, yine bir iki konuşmacı vardı. Yeni bu işe giriyoruz diye. Yani ben benden ne bekleniyor tam olarak? Hakim ne istiyor? E, valla burada da enteresan bir konu var. Şimdi burada e, mahkemeden tabii hazır bunlar hep e, fiziki ortamda bir dosyaların verilmesi üzerine kurulmuş şeyler. Ama mahkemede belirtilen saatte hazır olup orada yemin etmek, eğer önceden yemin edilse liste içindeyseniz ayrıca bir yemin etmeye ihtiyaç kalmıyor. Ve e, bunları süresinde de belirlenen, kanundan belirlenen sürede de bu bir görüşünüzü geri bildirimde bulunma zorunluluğunuz var. E, özellikle şu konuyla tartışmalı olabiliyor bazen. E, ileride de değineceğim ama teslim alma aşamasında tarafların vekilleri ya da tarafların kendileri orada hazır bulup açıklama yapmak isteyebilirler. Bu bizim usul hukukumuzda olan bir sistem. Bunu yadırgamamak lazım. Ee, bazen bilir kişilerden bu konuda ben sizle konuşamam falan şeklinde yaklaşımlar görüyorum. Yok, usul kanunumuz buna cevaz veriyor. Ee, iki yüz altmış dokuzuncu maddede. Ee, zaten geçerli bir özrü olmaksızın mahkemedeki yapılan davete uyup gelmek e, durumunda tanıklıkla aynı oranda e, sorumluluk var. Tanıklıkla aynı oranda sorumluluk ne derseniz, işte tanıkların da ilk çağrıda gelinmesi durumunda ihsar çıkarılması derler. Bu biz hukukçular eski kelimeleri çok severiz. İhsar demek zorla getirilme, polis marifetiyle getirilmeden bahsediyoruz. E, dolayısıyla e, buna ilişkin disiplin hükümleri uygulanabiliyor bilirkişilik görevini e, Yerine getirmeyenler bakımından. Peki kabul etmek zorunda mıyız bu görevi? Bir de öyle bir konu var. Ee, şimdi kural olarak evet. Özellikle listede varsanız, listeye girmek için bir talepte bulunduysanız evet. Ee, başka bazen e, aynı zamanda listede olmayanlardan da eğer mesleki olarak bir diploma alarak ve bir resmi olarak e, o icra etmesine olanak bulunmayanlar açısından da böyle. Yani liste dışından atanan mali müşavirler açısından da bu durumun söz konusu olduğunu söylemek mümkün kanun hükmüne bakarak. E, ve e, burada peki mutlaka yapmak mı zorunda? Hayır, bazı şartlar varsa bundan imtina, görevden imtina edilebiliyorsunuz. Bu nedir? Tanıklıktan çekinme için e, mahkemelerce kabul edilebilir e, bir sebebe dayanarak e, söz konusu hükümler burada da var. Yani e, davanın edildiği kişi, davanın taraflarından birinden herhangi bir yakınlık durumunun olması ya da daha önceden buralara bir e, danışmanlık hizmetinin verilmiş olması, bu gibi konulara tabii bilirkişi olarak dikkat etmemiz gerekiyor. E, biz hukukta çıkar çatışması diyoruz buna. E, yani daha önce e, yapılan, hatta şimdi bu yeni ticaret kanunu da bağımsız denetimle ilgili benzer bir şey getirdi. Ondan size örnek vereyim. Nasıl e, mali müşavirlik ya da muhasebe hizmetini verdiğiniz şirketlere bağımsız, e, bağımsız denetim hizmeti vermeniz e, artık mümkün olamıyorsa, aynı şekilde daha önce e, muhasebe hizmeti verdiğiniz, mali müşavirlik hizmeti verdiğiniz bir şirketin defterlerinin doğru tutulup tutulmadığı konusunda bilirkişilik size geldiğinde bundan e, bu görevi almaktan imtina etmeniz, bunu e, iade etmeniz, bu işi e, daha tarafsız yapma ihtimali var. Mutlaka siz de e, şey yaparsınız ama daha tarafsız yapma ihtimali olan kişilere e, bu işin bırakılması gerekiyor. E, yine bu liste konusu sabah konuşulduğu için üzerinde e, kısaca duruyorum. E, listeler oluşturulurken bazı günler veriliyor. Merve Hanım bahsetti e, sabah konuşmada. İşte hep beraber orada, hatta galiba bağırmadan da söylesek olur mu diye bir e, latife etti birisi e, ön taraflardan. E, birlikte yemin ediliyor. Eğer liste dışından atanmışsanız o, o görevlendirme ile ilgili yeni bir yemin merasiminin yapılması zorunlu. E, yapılmadığı zamanlarda oluyor e, açıkçası ama ben olması gerekeni sizden anlatmakla mükellefim. Olması gereken bu yönde. E, ve bu bir zabıt tutulması gerekiyor. Bu, bu tutanağın hem hakim hem katip tarafından hem de bilirkişi tarafından e, imzalanması gerekiyor. Bilirkişinin reddi konusu da önemli. Burada hakimin reddini e, gerektiren nedenlerden bir tanesi o. Biraz önce verdiğim örnekte siz bilirkişi olarak bunu kendi kendinize yapmazsanız dahi Diğer taraf ya da taraflardan e, bir tanesi kalkıp e, daha önce aralarında bir münasebet olduğunu, bir e, ticari münasebet olması nedeniyle hakimin e, bilirkişiyi reddi şeyini işletebilir. O yüzden bunu kendiliğimizden yapmakta çok daha büyük fayda var. E, burada da hakimin reddiyle ilgili hükümlerin aynısı bilirkişinin reddiyle ilgili e, hükümlere de yansıyor. E, görev alanının belirlenmesi konusu bilirkişinin önemli. E, çünkü burada bazen sıkıntılar olabiliyor. E, bazen eksik olabiliyor. Bazen de bilirkişinin daha çok kendisine verilen görevin alanını dışına çıkması durumu söz konusu olabiliyor. Her ikisi de tehlikeli bir durum. E, ilki hadi yine biraz daha az tehlikeli, ek raporla tamamlatılabilir bir şey ama ikincisinde de e, diğer taraf açısından, yani verdiğiniz hükmün hoşuna, çünkü davalarda hep şu var, iki taraf var. Yani yazdığınız rapordan bir taraf mutlu oluyor, bir taraf mutlaka mutsuz oluyor. O mutsuz olan taraf tabii e, kapsamın dışına çıktığınız anda bu kapsamın dışına çıkıldığını mutlaka itiraz dilekçesinde belirtiyor. Dolayısıyla buralarda da hassas olmak gerekiyor. Aslında e, kanunun hükmüne bakarsanız mahkemelerin bu görevlendirmeyi yaparken belki daha hassas olmaları gerekiyor. Neden? Çünkü kanunun hükmünde iki yüz yetmiş üçüncü madde hükmünde inceleme konusunun bütün sınırlarının bütün sınırlarıyla ve açıkça belirlenmesi gerekiyor. Bilirkişinin cevaplanması, cevaplanmasını istediği soruların açıkça belirtilmesi gerekiyor ve raporun belir-, verilme süresinin açıkça belirtilmesi gerekiyor. Ee, ve bunların mutlaka bir dizi pusulasıyla nelerin verildiği, böyle dosyayı al git yaz gel şeklinde değil, dosyanın içeriğinde nelerin olduğunun bir pusulayla mutlaka, e, bir tutanakla teslim edilmesi gerekiyor. Burada önemli konulardan bir tanesi görev süresi. E, bu yeni usul kanunumuz bu konuda, e, oldukça, e, önemli değişiklikler yaptı. E, çünkü bu konu biraz, e, net değildi daha önceden. Yani, e, süre ne kadar olacağı konusu, e, net değildi. Şu anda, e, üç aydan sınırlı, sınırlandırıldı bu. Daha öncekinde de vardı ama bunun ancak bir kerelik daha üç aylık bir nedenle aşılabileceği hükmü getirildi. Dolayısıyla, e, maksimum altı ay gözüküyor şu anda bilirkişi raporunu sunmak için gerekli sürenin. Bunun da üçüncü aydan sonra mutlaka bir yine izin uzatma yazısıyla birlikte olması, e, söz konusu.